Sakarya Büyükşehir Belediyesi ile Tarım İl Müdürlüğü arasında şehrin tarımsal üretimi için önemli bir adım atılarak plastik sera üst örtülerinin yenilenmesi projesiyle çiftçilere çok önemli bir destek daha sağlanacak. Seracılığın yaygınlaştırılması, atıl durumdaki mevcut seraların ekonomiye kazandırılması ve ihracat rakamlarına katkı sağlanması hususunda Büyükşehir %20 bütçe ile üreticilere sera üst örtüsü dağıtımında ve yenilenmesinde destek olacak. Maliyeti 4 milyon 800 bin TL olan projenin 60'ı Büyükşehir ile Tarım ve Orman Bakanlığı, %40'ı ise çiftçilerin katkısıyla karşılanacak.
Tüm üreticilerimize, Sakarya'mıza, ülkemize ve insanlığa hayırlı olması temenni ediyorum.
Örtü altı sebze üretimini gerçekleştiren çiftçilerimize mevcut seralarında üretimlerin devamlılığını sağlamak amacıyla plastik sera üst örtülerinin yenilenmesi projesini hayata geçirmek üzere Valiliğimiz, Büyükşehir Belediye'miz ile birlikte protokol yapmak üzere bir araya gelmiş bulunmaktayız. Uygulayacağımız projenin tutarı 4 milyon 800 bin TL olup %60'ını bakanlığımız ve Büyükşehir Belediye'mizin katkılarıyla karşılayacak, %40'ını da çiftçilerimizin katkısıyla karşılayacağız.
Bugün plastik sera üst örtülerinin yenilenmesi projesi protokol töreni münasebetiyle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Malum Sakarya'mız hava ve iklim koşulları açısından tarımsal üretim için en uygun illerden biridir. Şehir ekonomisinde tarım sektörü önemli bir paya sahiptir. Hatta sadece şehir ekonomisi değil, dünyadaki bütün ülkelerde tarım en önemli üretim merkezlerinden ve en önemli sektörlerden biridir. Çünkü insanlık tarımla başlar. Sera işi ve fidan işiyle şehrimiz için birçok projelere imza attık. Tarım Bakanlığımız ve Sayın Valiliğimiz, Tarım İl Müdürümüzün burada hazır bulunduğu gibi Sayın Valimizle de Sakarya'mızda bir proje geliştirdik. Kırsal Kalkınma Projesi. Bu Kırsal Kalkınma Projesi'nin temeli seracılıkla ilgili. Yani seraların üzerine örttüğümüz naylonların yenilenmesi, destek vermesiyle ilgili. Dolayısıyla bir yandan bakanlığımız, bir yandan valiliğimizin destekleriyle ve Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak da şehrimizdeki seracının yaygınlaştırılması, bir kırsal kalkınma modeli olarak bir model sunması münasebetiyle yeni bir üretim modellemesi, yeni bir üretim desteğini oluşturmak üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Atıl durumdaki mevcut seraların ekonomiye kazandırılması, ihracata katkı sağlanması için elimizden gelen desteği veriyoruz ve vermeye devam edeceğiz. Sakarya Valiliğimiz, İl Tarım ve Orman Müdürlüğümüz ile imzalayacağımız protokol kapsamında Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak %20 bütçeyle üreticilerimize sera üst örtüsü dağıtımında yenilenmesine katkı sağlamayı bir görev bildik. Değerli katılımcılar, üretim olmadan kalkınma olmaz.
Üretim kalkınmanın temelidir. Toprağı mutlaka doldurmamız lazım. Toprağı mutlaka en iyi şekilde, en verimli şekilde kullanmamız lazım. Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak bir kez daha çiftçilerimizin daima yanında olacağımızı bildirerek her birinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Bugün burada Valiliğimiz Yatırım İzleme Koordinasyon Başkanlığı, Büyükşehir Belediye Başkanlığımız ve Tarım İl Müdürlüğümüz tarafından imzalanacak olan bu protokolle bir nebze olsun katma değerli bir üretim olan sera üretimine bizler de örtü alarak, naylonlarını alarak katkı sunmaya çalışacağız. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz Sakarya bir tarım kenti. Hızla sanayileşiyor, hızla gelişiyor, hızla kent haline geliyor, yerleşim yerleri açılıyor. Ama öncelikle aklımızda olması gereken Sakarya bir tarım kenti. Katma değeri yaratarak, üreterek, bu ülkeyi besleyerek geleceğe bakması gerekiyor.
Var mı? Taraf var mı burada? O zaman tamam.